Merhaba arkadaşlar, MrOyun yeni bir videosuna daha beraberiz. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Yeni bir video değil abi,
Çünkü Ya abi tamam, çıkma, niye çıkıyorsun?
ben çıkıyorum. Abi çıkmam lazım. Zaten Spider da var. Abi o kadar demir boşa gidecek. Ben sana söyleyeyim. Aa, öldüm. Skeleton, ölüyorum. Ölüyorum.
Geliyorum.
Hayır. Hayır, yanlışlıkla envanteri açtım.
Şaka mısın sen ya? <laughs> Neyse. <laughs> Bu, bir dakika, nerede öldün?
Eksi 279, 262. Bir saniye sessiz ol lütfen.
<gasps> What is this?
879, 262.
1 kilo patates. Bu ne? Her tarafta canavar var. Oha, öleceğim. Oğlum açım. Abi açım. Abi yuh. Abi koşamıyorum.
Buralarda bir yerde, aha buldum.
Koşamıyorum. Heh.
Bütün eşyalarımı buldum be, oh.
Oh helal.
Abi ya bu kadar eşya gitseydi. Gelmiyorlar. Bug'dan dolayı.
<laughs> Gelir gelir, bekle biraz.
Bir tek 6 tane demir geldi.
Biraz bekle, gelir.
Abi hiçbir şey gelmiyor. Oğlum bunlar gidecek biraz sonra ve skeleton var. Ol işte.
Ben kopuyorum.
Ben de.
Ben kopuyorum.
Oğlum yeni video başlatma dedim zaten sana. Ya server kapatıp aç çabuk.
Ben kopuyorum. Tamam.
Ya çabuk ya, server kapatsana.
Oğlum aç, gir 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 gir, düzeldi.
Düzelmedi bende.
Sen ne gel. Heh.
Ama tamam, gelmeye başladı her şey.
Bence bu serinin adı şey olsun. Bug'lı Survival. <laughs> Çok güzel olur hocam.
Ya yok oğlum, senin server ayarlarını tamamen ayarlasak gider.
O zaman ayarlayalım lütfen.
Ya abi ama onlar 2 saat falan bir şeyler falan da yapacağız. Şimdi bizim eve gitmemiz lazım. Nasıl olacak? Buldum. Şimdi ben sana TP'leneceğim, tamam mı? Yok abi ya, yok. Böyle de olmazmış.
Dur ben evi bulacağım, sakin olsun.
Ben de bulacağım. İkim Allah creeper.
<laughs>
Koş abi koş, açlık full. Ama en çok da eşyalarımı bulduğuma sevindim.
Oha. Cidden bug var ha.
Ya her yerde creeper var. Oha, aşağında bile altında bile creeper varmış.
Oha oha. Spider da yani. İyi vurdu.
Allah, yanımda bile creeper varmış.
Emrah sen ciddi misin?
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Tam ağacın yanından geçeceğim, creeper çıktı. Oh, buldum.
Oha şurada beni TP'le, ben bulamadım, bir sürü creeper falan var burada.
Buldum sayılır. Yani burası mı emin değilim.
Tamam ben yine de TP'leniyorum sana.
Sakın tepelenme.
Niye?
Ölürük.
Skeletonlar vuracak zaten şimdi. Allah, Creeper geldi. Abi TP'leme, Creeper dibimde.
Çüş.
Skeleton beni Creeper'ın olduğu yere attı.
Oğlum kaç.
Yuh. Oha, lav var. Oha.
Ne kadar canavar var.
Oğlum full her yer canavar dolu. Önümde Creeper var.
Oha, birbirleriyle savaşıyorlar skeletonlar.
Bu arada bizim evi patlatmışlar.
Ne?
Yatağı patlatmışlar. Ölünce ben yatağın etrafında doğmamıştım, haberin olsun.
Abi suyun içinde kaçıyorum yani canavarlardan. Öleceğim çünkü. Beni TP'ler misin?
Abi hayır, ben TP'leyemem şu an, her yer canavar dolu.
<laughs> Emirhan şok oldu. Oğlum biz ne yaptık? Böyle mob artışı var burada.
Hayır oğlum, gece oldu, normaldeyiz zaten.
Doğru. Easy'de oynamıyoruz ya. Bir de hard oynayalım diyor.
İzle.
Bazıları hard.
Abi o vardı, eğlenceli olurdu ama.
<laughs> Ama ölünce işte gidiyor.
Ya olsun, olacak.
Aha Enderman. Aha Spider. Spider.
O evi kaybettik.
Oğlum ben evdeyim.
Evde misin? Yemin et.
Valla.
Yemin et.
Evet.
Abi yemin et diyorum, evet diyorsun. Sen yemin ettin.
Yemin ederim he, oldu mu? Yemin ederim. Gel TP'len bak ya, Allah'ım sana bak. Oğlum bu cobblestone evin önünde.
Çabuk. Oh be. <laughs> İşte dedim ya onu kim koydu diye. Aa ben buraya gelmiştim zaten, ben eve niye girmedim?
<laughs> Gir şuraya.
<laughs> Neyse arkamızda şey var, çabuk kapat şunu.
Uyu uyu.
Ne uyuması, bunları şeye sok.
Hmm,
Şimdi uyuyabilirsin. Allah.
bekle.
Şunları da pişirelim bari. Aa yok.
Ben şu demirleri pişireyim. Of. Abi yani.
Ben zırhımı niye takmıyormuşum?
Ha?
Zırhımı niye takmıyormuşum?
Zırhın mı varmış?
Var tabii oğlum. Keko zırhı bak.
<laughs>
Oğlum ya bu skinin altına pantolon giyince çok iğrenç oluyor. Bir de üstüne chest plate giymen lazım. Chest plate giyince de güzelliği kalmıyor. En iyisi ben bu skin'i değiştireyim.
Olur. Yeni skin yap kendine. Sen hiç iron aldın mı?
Hayır, kapıda zombi var. Dur. Kılıcımı alacağım. Önce hemen 2 dakika kılıç yapalım. Bekle zombi, kılıcımı yapıp geliyorum.
Bekle ben çıkıp öldüreyim şunu.
Hayır abi, ben almak istiyorum. Çok ihtiyacım var.
Ne, zombiye mi?
Evet.
Oha, full iron full de oha.
Aa burada.
Elinde altın kürek ve full altın zırhlı.
O benimdir.
Öl. Allah, burada skeleton var ama bunu içindeki lootlamam lazım. Ya ezilmedi herhalde.
Ben kaçıyorum.
Kaç, aynen kaç.
Oha, kaç tane şey var? Oha, üstüne atlayıp geçtim. Oğlum kapı açılmıyor ha.
Bak ben seni korudum. Allah, içeri zombi girdi. Abi ben burada zombilerle içeriye giremiyorum. Allah gibi düştüm. Abi biraz daha gitsem tamamen düşeceğim. Buran yardım et Buran.
Dur TP'liyorum.
Buran yardım et.
Dur <laughs> dur.
Kurtar beni Buran.
Dur TP'liyim.
Kurtuldum kurtuldum kurtuldum, geldim.
Aha.
Lan kapıdan giremiyorum.
Lan ne yaptım?
Tamam.
O. <laughs>
O son anda.
Uf.
Ne yaptım ya? İçeri giremedim.
Abi bu survival'ın bu kadar zor olması normal mi?
Yok oğlum ama eğlenceli. Ya ilk başta şey, hem time set yapmak hem sen.
<laughs> Bir dakika. Sendeki demirleri <laughs> sendeki demir <laughs> sendeki demirleri at.
Oha, demirleri ne yaptın? 12 tane demir koymuş.
Aldım, hepsi bende.
Kaç tane var?
Sen 29. Sende var mı hiç?
Bende 6 tane var. 35 tane demir.
Tam at abi, ikimize de eşit zırh yapayım.
Tamam dur.
İki tane kılıç. Ya da dur, at sen hepsini bana, ben yapacağım. Ha,
Seni Kaiser sordu. Evin kapısını açıp bırakıp kaçtım. <laughs>
ciddi misin?
Sabah oluyor. Kaiser sordu. Hangi Kaiser? Kaiser?
Yapma şunu.
Oğlum o kadar zombi kestik. Bir loot gelmedi ya. Bir Rotten Flesh o kadar. Rotten Flesh'leri buraya koyalım. 17 tane Rotten Flesh'imiz birikmiş. O Spider Eye ben yiyeceğim. Örümcek gözü.
<laughs> Zehirlenip öldü falan.
Yok la ölmem.
Kanka al.
Ben...
Al eşyaları atıyorum. Gel önüme geç.
At. At. Oo! Seni Kaiser sordu. Hangi Kaiser Morde Kaiser? Kaç tane kazma yaptın?
Gel önüme. İki.
Abi mal mısın sen?
Niye?
Bir tane demir kazma yetiyor zaten.
İki işte, hayır, kendimde de bir tane var, sende de bir tane var.
Bir tane mi golden chestplate yaptın?
Ha?
Zırh olarak bir tek golden chestplate mi?
Golden.
Pardon golden diyorum.
Ya evet, o kadar yetti.
Abi chestplate mi? Abi sen çaldın demirleri.
9 tane daha var. Yani ikimize de kafalık yapamıyorum.
E tamam bana.
Ha dur, ayakkabı yapabiliyorum.
E tamam bana ayakkabı yap iki tane.
İkimize de yapabiliyorum.
Bana iki tane yap.
<laughs> Al.
Ya geç önüme abi, önüme geçmeden nasıl vereyim?
Ha, bana iki tane yaptın.
Oo.
Ha bak sonunda yakışıklı oldum.
<laughs> Bakayım tipine. Oo, o da yakışıklı. Mesela şimdi senin zırhın benden daha iyi oldu.
Harun bu zaten altının şey kaldı. Küçük bir kırmızı şey kaldı. Sen verdiğinde yarımdı.
Yarım mıydı? <laughs> Ben aldığımda... Aynen gerçi öyleydi.
Ha, sen vermemişsin aslında. Daha doğrusu sen O bende kafalık vardı aynı golden.
Bende de öyleydi.
Öldüm de.
Başlayalı bir 10 dakika falan oldu videoya.
E tamam, öbürü de 6 dakikaydı.
Ha onu tam bir dakika Emirhan. Ha bekle bekle, 20 dakikayı tamamlayacağım. <clears throat> Şimdi gel, yumurta şenliği yapacağız. Tavuk çık. <laughs> Salak. Yapma lan. Oğlum yapma.
<laughs> Hayır. Nasıl oldu lan?
<laughs> Kürek.
Abi. Tahmin edememiştim. Normalde taş koyacaktım. Hemen kapattım, elimde bir tek bu vardı.
<laughs> Bir dakika kanka. Şimdi benim yemeğe ihtiyacım var. He.
<laughs>
Mal mısın oğlum? Oğlum mal mısın?
Oğlum ben assassinleyeceğim.
Kimi?
Seni.
Oo öldük beyler. Emre.
Oğlum ben eve assassin kulesi yapacağım.
Amaç?
<laughs> Bilmem. Bak şimdi buranı izle. İzliyor musun? <laughs> Allahu Ekber.
Hayır. Ne yapıyorsun oğlum ya mal.
Yukarıdan girdim.
<laughs> Fark ettim Emirhan.
<laughs>
Söylemesen falan. Gel yumurta atayım.
Niye oğlum olmasın?
Oğlum şey tavuk. Bak atıyorum.
Niye zıplayıp atıyorsun?
Abi dışarı atma ihtimalim var mı? Çatıdan attım galiba.
Yo.
E ne oldu? Neyse yumurtayı salla boş ver. Ben kılıcımla kimseye vurmadım. Neden kılıcım şey <gasps> Emirhan efsanevi mağara buldum gibime geldi şu an.
Neredesin lan, kayboldum. Bir anda bir yere düştüm.
Oha Emirhan bayağı derin iniyor.
Tamam ben de atlıyorum o zaman.
Ya öf abi bir dur, tam kazıyordum.
Hayır, bütün hepsini sen alacaksın. Aa, yanında creeper var.
Abi abi yardım et yardım et.
Hem de iki tane.
Hiç canım gitmedi.
O sesini iğrenç geldi. Yardım yardım.
<laughs> Evet fark ettim. Da hiç canım gitmedi. Neyin kafasındayım?
Oğlum ben de anlamadım ki.
Sen kömürleri kazsana.
Sen buraya nasıl girdin bu arada, onu unutmayalım.
Şurada kömürler var. Oğlum hemen, hemen evin dibindeydi.
Oğlum nasıl girdin sen? Nereden geldik?
Ya ben biliyorum, sen sakin ol. Orada kömürler vardı, sen kömürleri al.
Sen nereden geldin?
Ben şurada demir yokmuş gerçi.
Nasıl ne?
Oh, ne oluyor lan? Ha. Ne? Ya Spider niye yapıyorsun bunları?
Buran bir tane demirim var değil mi? Tamam iyi.
Aa, abi yalnız biz burada öleceğiz gibime geliyor.
Öldün sen zaten.
Ha dur, şey var. Creeper var.
E tamam öldün.
Lanet olası. Patla. Niye patlamıyorsun ya? Ha iyi.
Aa demir bulmuşsun almamışsın. Ne kadar terbiyesiz.
Tamam bir şey olmaz işte. Sen orada kalanları al. Kömürler falan var.
Burada vallahi demir var. Kömür mömür alamam. Demir benim işim.
Adamın işi demir yani. Hani. Demir hani. Demirciyiz. <laughs> Demir döküm. Neyse çok abarttım.
Şimdi burada bakalım demir memir var mı?
Ya bir dakika, döndüm mü ben? Abi. Fail. Neyse demirimiz oldu yine. İyi. Demir oldu. Mağara güzel gibi.
Hı. Üçüncü bölümden bayağı demir yaptık.
Bir dakika. Şey mi var? Ha seni iskelete zannet. İskelete zannettim de yani. <laughs> İskelet sandım.
Aa skeleton var senin yanında.
Tamam Emre.
Tamam.
Eminim vardır. Şurada demir var, al onu. Tamam ben alayım.
Nerede?
Bak şurada.
Nerede?
Ya şurada benim oldum. Abi ben alıyorum tamam ya.
Hayır hayır ben alıyorum.
Ha al şunu.
<laughs>
Helal, çok iyisin. Emirhan bir dur abi, içime girip durma. Madenleri önce alma isteğiyle yanıp tutuşuyor çocuk. <laughs> Hayvan. Al hepsini. Al hepsini.
Alıyorum.
Zaten eşit paylaşıyoruz oğlum, neyin kafasındasın?
Öbür demirleri de bana at da. <laughs> Bilmem. Ben yapacağım her şeyi.
<laughs> Şimdi full zırh olabileceğiz herhalde. Neyse dışarı çıkalım hadi.
Oğlum valla belki olabilir. Sana kaç tane demir var?
11. Oo şurada da var.
He oluruz o zaman. <laughs>
<laughs> Salak. Önüme atlıyor. Hadi onları da ben kazdım ama yine sana geldi. Hadi yine iyisin Emirhan. Oha bir dakika, şurada da bir yer var.
Hani oraya gidelim.
<laughs> Belki demir vardır. <laughs> Oğlum bir dur ya. <laughs> Toprakları da mı sen kazacaksın?
<laughs> Onu demir sandım.
Oğlum bir dur, torç koyayım.
Koy.
Boşmuş. Tamam gel çık. <laughs>
Benden gizli demir kasmıyor değil mi? 23 tane demir var.
Oha. Aa dur, zombi sesi. Eline kılıcını al öyle gidek.
<laughs> Hayır bende kazma var.
Abi niye bu kadar gülüyor? Yalnız nereden geldik?
Şuradan şuradan.
Dur ya ben şurayı bir kapatayım.
Yok ben çıktım bile.
Tamam ben yine de kapatayım da bir dakika.
Kesin orada demir var değil mi?
Hayır.
E tamam.
Aa var. Vallahi var ha. Emir <laughs>
Allah ekber.
<laughs>
Altıya doğru kazdım yanlışlıkla.
Ya salak. Yapma şunu Emirhan. Niye? Yalnız bu seri malisiz oluyor.
Ya bir şey olmaz. Mali hiç gelmiyor zaten.
Nereye koydum ben o torçu?
Skeleton var.
Ne ha? Hı. Bekle. Bekle. Onu niye girdin direkt?
Arkadan sıkıştırdım. Ben elime kazmamalıyım, sen kılıçla devam et.
Abi şuradaki kömürleri alak. Aha şey var. Creeper var. Bekle ben bir torç koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.
<laughs> Salak. Nerede lan?
Yok la, hiçbir şey yapamayız yazık.
Ölüyorsun yalnız.
Aa, burada bu ölmemiş la creeper patlamasına, sorun yok.
Oo dur, bu derine derine iniyor bayağı.
Oha demir.
<laughs> Demir.
<laughs>
Oha. Dur oğlum, bu bayağı aşağı iniyor. Kesin diamond bulacağız.
Yok oğlum, ben demir buluyorum.
Emirhan gel kanka, burada da demirler var. Alırsın.
Yemin et.
Vallahi. Yemin ederim.
Dur sakın ben sizi alma.
Sen kime dalıyorsun? Bak şuradalar.
Iron Man. Iron Man nedir lan? Abi ben sizi alıyorsun ya.
Ben kazdım.
Olmaz, hakkım haram olsun.
<laughs> Şuradaki kömürleri alak ya, evde kömür bitiyor.
Aa, skeleton var.
Sen al onu, beni koru. Ben kömürleri alıyorum.
Gel la buraya keko. Bak Burhan bu senden daha güzel ok kullanıyor. Bundan kaçamıyorum ben.
Çünkü ben ok kullanmıyorum.
Şey hatırlamıyor musun? Abi öleceğim lan, öldürüyor bu beni. Oha.
Oha! Öldün mü?
Vallahi ölüyorum. 3 canım kaldı.
Oha. Pro. Hawkeye.
Bak orada demir bulursan. Aa demir buldum. Oğlum benim gözüm demirleri çok iyi görüyor bu.
Helal. Emirhan demir buluyor. Keskin gözlü.
Yeter, ben bunun üstüne atlamam lazım.
Oo demir buldum.
Ha, tuttum. Ah.
Demir buldum Emirhan. <laughs>
Tuttum tuttum, vur vur, tuttum vur vur. Ah yak vurdum.
Emirhan bir sürü demir buldum.
Buraya torç at, buraya torç at.
Emirhan bir sürü demir buldum.
Allahu Ekber. Oha zombi. Abi buraya torç at dedim.
Oğlum aynı yerde miyiz ki?
Hayır sen benim üstümdesin.
Ben senin altındayımdır.
Abi benim torçum var. Tamam koydum ben torç.
Ben senin altındayım oğlum. Ne üstündeyim? Oha bir dakika. Aa spider spider spider. Ölüyorum ölüyorum, öldüm öldüm. Öldüm.
Yapacak bir şey yok. Burada da creeper var, ne yapacak?
Abi ama 3 canım var.
Al ya abi, her yerden bir şey geliyor oha.
Aynen ya.
Creeper patlayacak. Oha creeper aşağı düştü.
Bir sonraki o bana gelirse o yalnız çok. <laughs> Ay.
Ama sen yukarıdasın.
Emirhan bence beraber dolaşmak daha mantıklı. Ben bir de daha demin demir görmüştüm. Nerede onlar?
Sen demirleri çalarsın.
Demir kazıyordum. Tam spider saldırdı.
Ha buradaymış.
Spider saldırısı.
Ya Emirhan gelsene buraya.
Allahu Ekber. Abi abi abi. Abi benim kaçmam lazım. Çabuk kendine tepele. Gözünü yiyeyim tepele.
Dur.
Abi 1,5 canım var çabuk.
Dur.
Çabuk. İlk önce benim ismimi yaz.
Durma tamam.
Çabuk.
Dur.
Havucu aldım çabuk. Abi skeleton da var. Öleceğim vallahi öleceğim bak. Ya abi ya.
Ah gel.
Ya o.
Oha <laughs> Darcy.
Ya oğlum ne kadar yavaş yazıyorsun ya.
Oğlum Darcy'ye de LP to Darcy'ye de LP yazmışım, ne yapayım?
Sen <laughs> saftiriksin o ne ya?
<laughs>
Eksi 170 215.
Gel. Of. <laughs> Emirhan demir var. <laughs>
75 23 215. Abi bütün eşyalarım gitti dur.
Ne, öldün mü sen?
TP'le beni çabuk kendine. TP'le TP'le.
Dur ya bir dur abi.
TP'le çabuk ya yine öleceğim. Oh be. Abi o kadar demir. Oha gelmiş. Kas şunları da bana gelsin.
<laughs> Sana beleş.
Dur la zırhları takak. Ben zırhları takarken demirleri aldım değil mi?
Hayır abi. Pardon bayılayım ya.
Kaç demirim var?
<laughs> 30.
Hadi geri dönmemiz lazım şimdi yolu bul.
Abi dur ya, daha gidiyor mu mağara?
Ya yolu bul da görelim.
Aa demir buldum oğlum, önemli olan o.
<laughs>
<laughs> Neyse al sen onları. <laughs> Abi.
Neredesin?
Abi iskelet var.
Demir mi çalıyorsun bensiz? Ya bensiz gitmişsin sonra iskelet var.
Oha bir tane daha var.
Abi bensiz nereye gitti?
Abi şurada aşağı bir yerdeyim. Oha redstone.
Sallama.
Altın falan var.
Ha tamam gördüm seni.
Emirhan şimdi gelip alacak hepsini. Ya redstone.
Aa geliyorum. Aa. O redstone benimdir. Ya altın benimdir.
Abi cidden şöyle yapma Emirhan ya.
Altın benimdir. Aldım altınları.
Al. Al hacı sen de al da yani nasılsa paylaşıyoruz.
Redstone da benimdir. Redstone alırken çok güzel ışık veriyor. Ama burada redstone devam ediyor la. Ne kadar çok var. Gerçi redstone bayağı çok çıkıyor aslında doğru.
Evet.
Neyse bu kadar yeter daha almayayım. Kömür kadar çok çıktı.
Abi bir dakika.
Ama oraya demir alıyorsun değil mi oradan?
Bitti bitti mağara bitti. <laughs> Demir alıyorsun değil mi oradan?
Hadi lava atla ya.
Emirhan bir dur şimdi.
Aa demir.
<laughs> Keskin göz. Oha aynen demir. <laughs> Hadi yarışalım.
Burayı yapma böyle.
Tamam ya sakin.
Adam demir gördü hemen coşuyor ya.
<laughs> Evet ben.
Ya oha! Demir almak için nasıl uğraşıyor şuna bak.
Hayır, ilk ben alacağım. Sakın itme.
Tamam al. Al sen. Nasıl?
Bak senin sen de düştü. <laughs>
<laughs>
Yapma, ben alacağım.
Tamam al kanka al. O lapis lazuli buldum.
Hayır, benimdir.
Ya abi dur bak dur, lav var Emirhan. Biraz ciddi ol.
Olsun. Abi benim o.
Ya Emirhan abi bir çık. Düşeceğiz şimdi bak.
Ne yapak?
Ya bana da geldi, neyin kafasındasın? Ya yarası yanıyor salak. <laughs>
Oğlum ne yapsın kör onlar.
Oğlum burada bir yer yok muydu ya? Şuraya doğru gitmiyor muydu?
Yok yok. Yok yok, gel gidelim bak. Demir yok mu? Buldum mu ben?
<laughs> Demir yok mu? Oğlum bir elmas bulamadık, ben ona üzüldüm.
47 tane demirim. Aynen ya, elmas bulabiliriz aslında. Biraz daha devam edelim.
Aynen. Bu video mağarada geçiyor işte.
Elmas bulacağız. Elmas benimdir.
Tamam. Da.
Benden gizli sen elmas almadın değil mi? Aa, buldum.
Ya alsam heyecanla söylerim. <laughs> Tamam al sen onları. <laughs> Madenci başı Emirhan. O resto.
Oo, ben aldım.
Oha hepsini o aldı. Oha diamond. Bekle. Bekle. Sakın lava düşmesin. Bekle.
Nerede nerede? Aa benimdir, dur dur. Ben orayı tutacağım, benimdir.
Tamam bekle. Abi dur. Altta lav vardır bekle.
Olsun olsun, benimdir o.
Oğlum altında lav var bekle. Kapatayım ben orayı bekle.
Yok lav mav yok.
Yok mu? Ha iyi. Bir tane mi varmış?
Allah işte almak için nasıl uğraşıyor? Yok ya, belki kenarlarında vardır.
Bir de abi adam gibi oyna.
Abi ne yapayım? Bak demirleri alıyor ya.
Ya Emirhan yapma şunu ya.
Demir almam lazım.
Abi vallahi survival'dan soğudum ya. Sonra Muhammed Ali yapıyor diyorsun.
<laughs> Lan ben paylaştırıyorum ama Muhammed'e <laughs> bizden gizli alıyor, vermiyor.
Olsun. Şurada lapis var. Şurada da demir var.
Aa buldum. Demir buldum. Hayır ama ilk önce o demirleri benimdir.
Ya tam al ya. Of, hiç uğraşamayacağım.
<laughs> Şurada demir var. Bak orada demir var.
Ama önce bir zombileri öldürelim bence.
Ama şurada demirleri almam lazım.
Al ya al. Kendin al. <laughs> Üf, salak.
Kendim pişir kendin ye. Abi çocuğa bak.
Ya hepsini o aldı ya.
Abi adam bak ya. Benden gizli diamond almıştır.
Oha! Demir cenneti.
Aa çok benimdir. <laughs> Oha burada elmas şey gold da var.
Oha mineshaft falan.
Ya demir alıyorsun. Demir alıyorsun değil mi?
Mineshaft buldum Emirhan.
Nerede oğlum ya, hareket etmiyor.
Şaka yapıyorum ya.
Nerede?
<laughs> Allah.
Al işte demir almış kesin buradan.
Evet. Ha, orada bir mağaraya iniyor. Sen istersen.
60
Aha altta demir var.
ölürsem ne olur lan?
Altta şurada bir şeyler var Emirhan, aşağı in. Kazamıyorum yani. Ha, taşla kazmaydı.
Allahu Ekber.
Salak. <laughs>
Abi az kaldı lava düşüyordum ya. Lava düşseydim hala senin suçun olurdu.
Emirhan dur, sakince al abi.
Abi bak lav çıkıyor sonra her şey benimdir benimdir diye dalma.
Yuh ama ya. Ben de alıyorum zaten.
<laughs> Burada demir çıktı değil mi? Aa biliyordum. Demir çıksa sen alıyorsun zaten hep.
Yani Emirhan değil mi? Hiç sen almıyorsun.
10 stack 69 tane şeyim var.
Benim 53 tane var. Kimin aldığı belli.
Oo. Abi 53 tane nasıl oldu? Benden gizli ne kadar almışsın sen?
Ya ne gizlisi be öf. Ya üf, al be öf, salak.
Bak
Al hepsini abi, tamam.
çıkacak. Lav lav çıkacak.
Burada da demir var.
Abi ya yapma.
Abi ama ya yuh. Mal mısın sen?
Ya tamam hadi al ya, hepsini alıyorsun zaten.
<laughs> Evet ben alıyorum.
Oğlum biz eve gidemeyiz ha.
Aynen, bence de hiç gidemeyeceğiz. 3 saat falan arayacağız kesin böyle. Amele gibi.
Oğlum yok yok, ben TP'lerim kendimi.
Var mı? Nasıl TP'leyeceksin öyle?
Vallahi bin TP'ler.
Nasıl koordinatlar var mı sende?
Vallahi aklımda bir şeyler var.
<laughs> Evin yakınlarına TP'leniriz belki.
<laughs> Evin yakınlarına işte.
Ya abi nasıl çıkacağız?
Lava TP'leniyormuş.
Oha! Ne oluyor?
Abi yok yok yok, ben hemen TP.
Yu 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 ben <laughs> çabuk çabuk, yarım kalbim var.
Ben kendimi hemen TP'liyorum.
Yarım kalbim var abi.
Ve eksi
Abi yarım kalp nedir? Bence bir tane daha diamond bulacağım, buldum bekle.
165 5 eksi, pardon eksi değil, 220. Hadi bakalım deniyoruz, nereye geleceğiz. Oha oha, nereye geldim? Abi evin yanına geldim de yanlış yere geldim. Skeleton çıkarsa öldürürüm.
Tamam beni de TP'le.
Zombi var, nasıl TP'liyim? Abi kapıyı da açık bırakmışsın. Oh, son anda eve girdim.
Abi. Abi Creeper. Yürü git patla kendin. Ya patlasana kendi çapında.
Bırak
<laughs> Lan TP'leme oğlum, diamond bulmuştum.
Yemin et. <laughs>
Gerizekalı.
Ya abi yemin etmedin ya.
Gerçekten. Neyse arkadaşlar biz bir videoda daha beraberdik. Bir sonraki videoda.
Ya dur dur oğlum, şu demirleri pişirmeden yenilir mi? Demirleri pişireceksin tabii.
Tamam. <laughs> Şuraya da koyayım. Evet arkadaşlar bir videoda daha beraberdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hayır demirleri ben